Oho! Şu doğaya, şu temizliğe, şu çimene bakın ya. Allah Allah. Evet sayın izleyenler. Şu anda yine bir yaylamızdayız. Hayvanlarımızı bıraktık. Birazdan da öğlen yemeğimiz de bunun içinde. Biz de ufaktan afiyetle karnımızı doyurmaya çalışacağız. Gördüğünüz üzere ya insanlardan uzak olmak ne kadar güzel işte bak. Şu anda hiçbir şekilde stres yok, sıkıntı yok, kaza yok, bela yok, biriyle uğraştın yok, kavga ettin yok, canını sıkan oldu yok. Tek sıkıntı şu iletişim cihazı, telefon işte. O da zaten arayan yok, soran yok. O da benim için hiç problem değil. Şu anda yukarıya hayvanlarımızın önüne doğru varalım. Orada bir su var. Suyun yanında yemeğimizi yemeye çalışalım bakayım. Evet.